Arkadaşlar merhaba. Bugün Peugeot 206 ile ilgili bazı bilinmeyen özelliklerden bahsedeceğim. İlk olarak gösterge ışıkları ile ilgili. Şu göstermiş olduğum tuşa tek tek basarak ya da basılı tutarak gösterge ışığımızın şiddetini ayarlayabiliriz. Yani basılı tuttuğumuz zaman ışık gitgide kararıyor. Belli bir noktaya geliyor ve karanlık oluyor. Ve tekrar bastığımız zaman kademe kademe tekrar aydınlanıyor. Buradan gösterge ışıklarının seviyesini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Göstermiş olduğum tuşa basarak anlık ve toplam kilometreyi görebiliriz. Kilometreyi sıfırlamak için ise bu tuşa uzun süre basılı tutacağız. Belli bir saniye yanıp sönecek ve sonrasında kilometre sıfırlanacaktır. Bu sadece anlık yaptığımız kilometreyi sıfırlar.
Arkadaşlar merhaba. Peugeot 206 aracımızın Follow Me özelliğini göstereceğim. Özellikle bahçe türü yerlere geldiğimiz zaman aydınlatmanın az olduğu noktalarda yolumuzu aydınlatması için güzel bir uygulama bence. Bunun için aracımızı park ettikten sonra kontağımızı kapatıyoruz. Sonrasında selektör kolunu bir kez çektiğimiz zaman 30 saniye boyunca yolumuzu aydınlatıyor.
Ön silecek süpürgesini özellikle kışın kar yağdığında üzerine yük biniyor ve bu yükten dolayı da sileceklerde mekanizmasında kırılma yaşanabiliyor. Bunun önüne geçmek için silecek süpürgemizi dik konuma getirip bırakmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Kontağımızı kapatacağız. Silecek kolunu aşağı yönde bir kez basacağız ve silecek kolu yukarıya doğru hareket edecek ve en üstte sabit kalacak. Bu şekilde kontaktan anahtarımızı çekebiliriz. Bir sonraki tekrar anahtarımızı kontağımıza taktığımız zaman silecek otomatikman kapanmayacaktır emniyetten dolayı. Çünkü kar yağdığı zaman silecekler kara gömülü olduğu için çalıştığı anda silecek kollarını ya da mekanizmayı kırabilir. Bundan dolayı emniyet amaçlı kontağı açtığımız zaman silecek tekrar çalışmaz. Araç camını temizledikten sonra silecek koluna tekrar aşağı yönde dokunduğumuz zaman otomatikman aşağı inip sabit kalacaktır. Bir diğer özellik, ön silecekler çalışırken geri vites attığımız zaman aracın arka sileceği otomatikman çalışacaktır. Ve vitesten çıkarttığımız zaman silecek çalışmayı durduracaktır. Direksiyonun alt kısmında göstermiş olduğum bu noktada aracın yedek sigortaları vardır. Bunda 10, 15, 20, 25'lik sigortaları vardır. Siz de buraya yedek sigorta koyabilirsiniz. Çünkü bazen kritik noktada lazım olabiliyor. Göstermiş olduğum şekilde çıkartacağız. Alt kısımdan mandala bastıracağız. Bu şekilde çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz kırmızı mandalda sigortayı tutmamız için pense görevi görüyor. Göstermiş olduğum bu şekilde sigortaları taktığımız yerden çıkartıp tekrar takabiliriz. Sigortanın atıp atmadığı ile ilgili kontrolü buradan yapabiliriz. Yerine de gene çıkartmış olduğumuz gibi takıyoruz.
Kapağı da göstermiş olduğum şekilde önce üst kısımdaki tırnakları yerine oturtacağız. Sonra alt kısmı bastırıp kilitleme civatasını da çevireceğiz. Bu şekilde işlem bitiyor. Bahsedeceğim son özellik direksiyon yükseklik ayarı. Göstermiş olduğum gibi bu mandalı aşağı yönde ittirdiğiniz zaman direksiyonu aşağı ya da yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. İstediğiniz konumda sabitleyebilirsiniz. Konforunuza göre ayarlayabilirsiniz.